Mert Bey.
Cansu?
Aşk her şeyi mümkün kılamaz biliyorum. Yine de durmuşum bir adamın karşısında. Sanki bir işaret bekliyorum.
Sen ne arıyorsun burada?
Ben geçiyordum.
Geçiyordun.
Asıl siz
Ben...
yanıyoruz. Hay Allah ya!
Dur, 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 dur yaklaşma, dur, dur.
Hay Allah'ım ya! Ya hay Allah'ım ya! Öf, çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu.
Tamam ya, kaza oldu, bir şey yok, hallederiz.
Öf ya inanmıyorum. Battı ortalık.
Savaş mı çıkardınız oğlum? Ne yaptınız siz burada?
Usta küçük bir kaza oldu ya, kusura bakma.
Ya hepsi benim yüzümden. Gerçekten çok özür dilerim. Hemen topluyorum.
Bırak be kızcağızım, temizlesin kerata. Zaten o...
Ustacığım, müşterilerin bakıyor, bak hadi.
Olur mu oğlum?
Bak oradan seni çağırıyorlar usta.
Seni de yemeğinden ettim.
Yemek. 2 dakikaya geliyorum. Sen hiçbir şeye dokunma, tamam mı? Kırık dolu ortalık. Geliyorum ben şimdi.
Ya neredesin? Şangır şungur bir sesler geldi. İyi misin?
Ya içeride elektrik kesilince ufak bir kaza olmuş. Bir 10 dakika aram ustaya yardım ediyorum. Sıkıntı olur mu?
Yo.
Kerem, şu arkadaşa bir bak oğlum. Yoksa dükkanı başımıza yıkacak vallahi.
Tamam usta.
Arkadaş mı?
İş yerinden bir arkadaşım buradaymış da.
Anladım. İyi sen git yardım et o zaman. Ben de eve geçeyim. Ne yapayım?
Yok canım, olur mu öyle şey?
Yok yok vallahi şey yapma yani. Sen git arkadaşınla ilgilen, ustayla ilgilen. E geliriz nasılsa.
Hay Allah. Ya söz veriyorum sana, bu akşamı telafi edeceğim, tamam mı?
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Hadi o zaman. Tekrar kusura bakma.
Neyse canım gir hadi sen içeri.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ekmekle ye istersen.
<laughs> Ya çok açım da.
Sen Aram Usta'nın patlıcanlı ezmesini denedin mi? Efsanedir. Al bak. Üf, fena, fena, çok fena.
Ay çok güzelmiş ya. Ne tatlı bir yermiş burası.
Biberden yedin mi? Dene.
<laughs>
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Ayakta yemek mi olurmuş?
İyiyiz, iyiyiz böyle ustam.
Alın şu köftelerimden yiyin bakalım.
Oo.
Tam senin sevdiğin gibi. Çocukluğundan... Ne oluyor oğlum?
Aa, gıcık tuttu ustam.
Aram Usta bir bakar mısın?
Müşteriler sana mı sesleniyor bir baksana.
Geliyorum, geliyorum bir dakika. Ha, sizinkiler geçen bizim Şadi'ye uğramış. Bir tohum sormuşlar. Gelmiş çiçek pazarına. Söyleyiver de gelip alsınlar dedi.
Tamam usta. Babaannem hobisidir de böyle çiçeklerle uğraşmak. Öyle geçerken şey yapıyor hep.
Peki.